Ben Talisca'yı alırım.
Dördünden hocam.
Dördünden bir tanesi alınacak. Çünkü aynı bölge için konuşuluyor galiba bunlar.
Evet.
Değil mi? Dybala da on numara, Greizmann da on numara için konuşuluyor.
Hücuma dönük orta saha diyelim.
Evet, hücuma dönük orta saha olarak ama ben bunların içinden Türkiye Ligi'ne hangisini alırsın dersen ben burada Talisca'yı tercih ederim.
Aynen.
Türkiye Ligi'nde denenmiş.
Siz oyunculuk, sözünüzü kestim.
Çok
Oyunculuktan değil, Türkiye Ligi için diyorsunuz değil mi?
Evet, tabii tabii ya bu tırnak tabii tabii aynen tırnak içinde ben Türkiye Ligi için söylüyorum bunu.
Sonra tepki alırsınız hocam o yüzden. <laughs> Evet.
Türkiye Ligi için boyu, posu, sol ayağının kalitesiyle birlikte bir Alex etkisi yaratabilecek, yani Alex tabii bambaşka bir seviyede, bir Alex etkisi yaratabilecek oyuncu dersen orada Talisca'yı tercih ederim.
Evet.
Neden? Biz Alex'le şöyle oynardık. dört dört bir bir oynardık.
Evet.
Alex ikinci santrafor gibi oynadığı için çok fazla gol atıp çok fazla gol attıran bir oyuncuydu. Hocam El Nesyri ile birlikte çift santrafor gibi oynayabilecek oradaki tek oyuncu.